Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Operatör Doktor Taha Mehmetoğlu, estetik ve plastik cerrah uzmanıyım. Bugün size liposuction, vücut şekillendirme operasyonları ile ilgili bilgi vereceğim. Liposuction son zamanlarda artık Vaser ve laserların yardımıyla yağ alma işlemidir. Liposuction özellikle belirtmek istiyorum. Vücutta olan kontur bozukluklarını gidermek için kullandığımız operasyonlardır. Peki kontur bozuklukları nedir? Bel bölgesini veya karın bölgesinde, bacak bölgesinde spora dirençli bu yağların liposuction'la Vaser yöntemiyle dışarı alınma işlemidir. Karın alt bölgesinde ve karın bölgesinde olan yağlar, aynı zamanda bel bölgesinde ve sırt bölgesinde yağları alarak Vaser'le veyahut başka bir yardımcı tekniklerle bu yağları eriterek dışarı alıyoruz. O zaman vücutta, belde bir bel şekli oluşturmakla yanaşı karın bölgesinde o çıkıntılı kısımları incelterek daha rahat, daha konforlu bir işlem yapmış oluyoruz. Basenlerde ağırlıklı olarak, yani bayanlarda özellikle pantolon giydiklerinde o bölgedeki yağlardan ciddi psikolojik rahatsızlıklar duymakta ve görüntü bozuklukları hastalarımızı ciddi bir şekilde rahatsız etmekle yanaşı bu bölgelere liposuction'la yağ alma işlemi gerçekleştiriyoruz. Bacağın iç kısmında özellikle yağlanmaya bağlı, e, tabii bu doğumdan sonra olabilir, kilo almaya bağlı olabilir. E, diz iç kısmında olan yağlanmaları yine de liposuction yöntemiyle incelterek bu bölgedeki bacak iç kısmındaki sürtünmeyi azaltarak daha konforlu bir yaşam sunabilmekteyiz. Liposuction operasyonu aynı zamanda erkeklerde de yapılabiliyor. Erkeklerdeki karın bölgesinde spora dirençli yağlara bağlı liposuction işlemi yapılabilir. Liposuction işleminden sonra bu yağları da bazı işlemlerden geçtikten sonra vücudun diğer bölgelerindeki eksik olan yerlere, lokalizasyonlara veya depresif bölgelere, yani dokuların az olduğu bölgelere yapabiliyoruz. Yüz bölgesinde kullanabiliyoruz, bacak bölgesinde kullanabiliyoruz. Baldır bölgesinde özellikle alt bacak kısmında eğrilikler varsa bu eğrilikleri düzeltmede yağ enjeksiyonlarını kullanabiliyoruz. Evet, herkese sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.